Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni oyunla ama oynamayacağız bunu. Yani oynayacağız da nasıl olduğunu ben demiyorum. Yani demeyi bil. Neyse, çok kafa yormuyorum. Ben Türkçe unutuyorum galiba gene gide gide. Neyse. İlk önce size şunu söyleyeyim. Şu an ben oynuyorum bu arada. <clears throat> Hesap niye böyle diyorsunuz yani Super Bear'da. Bu gerçek değil. Gerçek değil, evet. Hileli. Yani hepsi emekli değil. Yani emekli de hepsini ben uğraştım. Bitirmeye uğraştım. Sadece hilesi böyle kostüm. Sonsuz para hilesileri. Sadece bunlar. Para hilesi. Ve böyle para hilesi sadece bu var. Bu var. Yani hile sayılmıyor. Neyse. Ben burada oynayacağım ve size bir şeyler anlatacağım. Ama eğer anlatmamdan sıkılıyorsanız buradan da yarısını oyun oynarız. Zaten biraz anlatacağım. Evet, o zaman anlatmaya başlayalım. Şimdi biliyorsunuz Jurassic World Rebirth çıktı. Yani yeniden doğuş. Ve yeniden doğuş çıktığı ardından izlenmeye başlamıştı. Ve gerçekten çok iyi bir bölümdü. Ben de izledim. Yani hak ediyor. Ama orada ilk başta birazcık saçma şeyler buldum. Yani belki değildir ama birazcık düşündüğümden buldum. Şimdi anlatacağım. Birincisini anlatayım. Ya öğreticiye geçtik, dur. Birincisini anlatayım. Şimdi Dinorex ilk filmde gösterdiğinde Dinorex'te neden adam sıkıştı ya? Adam sıkıştığında neden şey yaptı? Kadın açmadı kapıyı. Dinozor geçer diye. Ama dinozor o kadar büyüktü ki. Yani şu an oyunda gösteriyorum ya etrafa. Etrafının şu kırmızı ve mavi bakkalın 10 katı gibi düşünün. Ha işte o kadar. Ama kadın kapıyı açmak yerine koşmadı da, bak koşmadı. Gidip koşup da kurtulabilirdi o gazlardan. Ama gidip kurtulmamaya ve adama sadece öyle bakmaya gitti. Ve adam da orada Allah rahmetine kavuştu. <clears throat> Allah rahmet eylesin. Dur bir gol atayım. Hop. Bir tane mavi de olayım. Hop. Puh. Neyse, uğraşmayalım buna. Sonra da yani kadın açsaydı belki insan yaşayabilirdi. Bir de dinozor camı kırmamış. Yani belki cam böyle çok güçlü bir camdır. Onu söyleyemem. Ona hakaret etmiyorum. Ama mantıksız bulmadım ama bir düşünmedim de değil. Sonra başka söylüyorum.
Şimdi artık Jurassic World Rebirth'ı bıraktık. Yani şimdi şeyleri geçtik. Burada ne var lan? Ha, topmuş. Pu. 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 Neyse, bunu çok anlamıyorum. Ama şunu söyleyeyim ilk önce. Dinorex ve T-Rex kapışsaydı sizce kim yenerdi? Hemen yazın. Kapıştım bilmiyorum. Unuttum filmi. Film çıkar çıkmaz izlediğim için bir daha izleyeceğim bu videodan sonra. Çünkü nereden izlediğimi söyleyemem. Evet. Zaten sorma. Neyse. Sonra düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Ha. Şu ne ya? Arkadaşlar, şunu yorumda yazar mısınız? Oyunu bilenler şunu yorumda yazsın. Sonra söylüyorum. Filmde gördüğümüz fragmanda şey vardı ya. Adı neydi? Adı neydi? Adı neydi? Adı neydi? Rex'ti bir şeydi. Neyse. Hadi geçelim ötekilere. Şimdi Spinosaurus geldik. Spino. Spino. Ben onu Spino diyorum. Zaten kısaltı şöyle. Yani ben demiyorum sadece. Uy, oha, böyle hareket yapıyormuş. Neyse, ben biraz karakter düzenleyeyim, bir yandan da anlatayım. Ve böyle işte. <clears throat> Düşüneyim başka başka başka. Düşünülüyor, düşünülüyor. Cevap bulunamadı. Niye bulunamadı ben de bilmiyorum. Sonra oha, bu ne lan? Biraz sonra Spino böyle T-Rex'te savaşırken hasar aldı ya, bildiğiniz böyle yaralandı, çizildi. Heh, çizildi. Sonra o insanları kovalarken neden yaraları yoktu? Bunu dikkat eden var mı? Yaraları yoktu. Böyle ben çok şaşırdım ona. Böyle sanki Spinosaurus değil, başka bir şey. Oha, şu kafatası ne? Şu an kafatası level 3. Şu ne lan? İşte yani düşüneyim. Başka söyleyeceğim bir şey kalmadı. Ya bunu iyice planlamalıydım ne diyeceğim falan. Çok planlamadan geldim. Sonra devam edelim. Başka başka heh. Sonra Spino mesela böyle hasar aldı falan. Sonra böyle yelkeni de hasar aldı. Evet, hatırlıyorsunuz böyle uçak, bir izleyenler bilir. Uçak falan böyle <clears throat> uçak onun şöyle yüzgeç miydi neydi neyse ne, orayı çarpmıştı da. Orada da yoktu yani. Spino mübarek ölümsüz.
Yani. Evet. Eğer şimdi bu videoya veya shortlarıma soru atanlara 30 abonede bütün soruları cevaplayacağım. Her şeyi sorun. Her şeyi. Doğrusunu söyleyeceğim. Onu söyleyeyim yani. Ve buradan bir şey söylemeyi unuttum. Scoprops Rex kanalı adlı biri. Yorumlarında görmüşsünüzdür. Böyle Indominus Rex fotoğraflı. O arkadaşımıza selam veriyorum. Gerçekten şey veriyor. Neyse. Ben de buradan parkuru yapıyordum. Ha, düşüyordum. Oh, son anda. Okey. Sonra başka başka. Şimdi T-Rex'ten bir tane var. Onu düşünmeye başladım ben. T-Rex'ten bir tane var mı? Diyelim T-Rex'ten bir tane var. O zaman şöyle düşünmeye başlayayım ben. T-Rex'ten bir tane varsa böyle çok yaralanıyor böyle. Oralar nasıl geçiyor? Aynı Spino özelliği gibi. Özelliği gibi. Yeter ya, yeter yeter ya. Neyse. Spino özelliği gibi. Özellik bak işte, neyse ne. Böyle şeyleri var. Ben de burada zorla oynuyorum. Totişime diken batıyordu. Hop, easy bak, bakacağım. Hop. Totiş gücü. Hiç düşmeyi hiç beklemiyordum. Gatatino. Ni ni. Ve böyle Roblox videolarında Baryon Çal oynamamı istiyorsanız söyleyin. Ya yeter. Ben bu oyunu bu sefer bitirdim. Super Bear Adventure'ı. Oh, hıçkırık tuttu. Yeter. Ve şey düşündüm ben. Aha, sandık. Yok kötü. Başka T-Rex mesela çok yaşlı. Zaten yaşlı birine benziyor. Hep aynı şey çıktı, bu ne? Hop, seviyorum mübarek. Senin ben. <clears throat> Devam edelim. Hep böyle duraksatıyorum, özür dilerim. Çünkü şu an çok yorgunum. Evet. Zaten bir yerden geldim. Hop hop. Yeter. Tamam o zaman. Kaç dakika sürdü bu bakayım. Oha, 8 dakikadır konuşma yapıyorum. O zaman 9 dakikamı gelince tamam, son kez şeyimi söyleyeyim. T-Rex çok yaşlı zaten. Evet, ilk filmde zaten biraz yaşlıydı. O zaman bu kadar devam etti ama bu şey niye ölmedi hala? Ya bu dinozorlar ölümsüz mü ya? Şeydi <laughs> Indoraptor. Evet, Indoraptor. Indoraptor dışı Indoraptor öldü. Bir de başka dinozorlar da Allah rahmetine kavuştu. Baklı yer. Hi. Hihihi.
İşte böyle. O zaman oyunumuza başlayalım. Evet, oyuna başlayalım. Bu arada arkadaşlar oyuna online şey geldi. Eğer bir kardeşiniz veya arkadaşınızla veya kuzeninizle veya ailenizle <clears throat> anladınız siz. Oynamak istiyorsanız burada oynayabiliyorsunuz. Neyse. O zaman biz kendi yerimize doğru gidelim. Ama ilk önce bir VR yapalım. Ya da yok ya. Evet arkadaşlar, geldim. Hoppa. Bu yeri yapacağız bu sefer. Hoppa. Önceki videolarda hop başka yerleri yapmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Veya sıfır hesaptan yapmamı istiyorsanız. Evet, sıfır hesaptan. Geçelim. Ben burayı yaptım ama bir daha yapayım var ya. Hoppi. Tamamdır. Başladık. Hop. Hop. Çok yamuz. Çok yamuz. Arkadaşlar videomuz burada sona ersin. Çünkü zaman yetmedi. Evet. 8 dakika bak. Koskocaman 8 dakika konuştum. Ama çok da değil. Evet. <clears throat> Roblox videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bir de hangi oyunları oynayayım? İstediğiniz yorumlara yazın. Short mu fark etmez. Hop hop oh yeah. Çok iyiyiz. Çok iyi. Çok iyi çok iyi. Aa. Düşer aklıma. Bazen şarkı söyleyebiliyorum ya. Rahatsız oluyorsunuz. Özür. Oo, görüyorum lan. Hemen videoyu bitireceğim diyorum. Niye oynuyorum? Bilmiyorum. Belki 12'de kapatalım. Evet, 12 dakikada kapatalım. Saat 11 oluyor. Tamam, bir dakikada. Bir dakikada. Please, bir dakikada. Please please. Pat. Allah. Hayır. Ben tırman. Hoppa. Arıyla VS'ye girdik. Araya bana sokar. Tövbe estağfurullah. Tamam. Hop geldik. Bu yeri çok iyi düşünmüşler. Ben bu yeri sevdim. Artık ben de bir şeyim. Aa, ayrımcılık. Bye.